Bir sihirbaz düşünün. Sahne ışıkları yanıyor. Seyirciler nefeslerini tutmuş, gözlerini ondan ayırmıyor. Masanın üzerinde 5 tane ahşap kutu var. Birinin içinde uzun, keskin bir bıçak duruyor. Kutuların yerini sihirbaz değil, seyirciler değiştiriyor. Sonra sahnenin en kritik anı geliyor. Gözleri bağlı bir şekilde elini kutuların üzerine hızla vuruyor. Herkes büyülenmiş bir şekilde bekliyor. Acaba elini bıçağın üzerine koyacak mı? Yoksa mucizevi bir şekilde doğru kutuları mı seçecek? Bu bir sihir mi? Hayır. Hesaplanmış bir risk. Ama asıl soru şu. Bu sihirbaz neden her gösterisini yüzlerce kez prova ediyor? Çünkü hata affetmez. Bir kutuyu yanlış seçerse şov bir felakete dönüşebilir. Tehlike hep oradadır. O bıçak masadan hiçbir zaman kaybolmaz. Ama sihirbazın başarısı tehlikenin varlığında değil, riski yönetme becerisinde gizlidir. İşte iş güvenliği de tam olarak budur. Tehlike her zaman vardır ama riski yöneten kazanır. Hayatımızdaki tehlike ve risk arasındaki fark işte tam olarak böyle. Tehlike orada bir yerde var olan bir tehdit. Ama risk bu tehditle nasıl etkileşime geçtiğimize bağlı. Bugün bunu konuşacağız. İş güvenliği uzmanları risk analizi hazırlarken genellikle bu iki kavramı birbirine karıştırıyor. Oysa bu iki kelime iş güvenliği dünyasında birbiriyle iç içe ama tamamen farklı anlamlar taşıyor. İşte tam da bu noktada bu konuya biraz daha açıklık getirmek istiyorum. Peki tehlike nedir? Risk nedir? Ve en önemlisi neden bu ikisini ayırt etmek hayati önem taşıyor? Gelin bunu anlamanın en akılda kalıcı yollarından biriyle benzetmeler ve kısa hikayelerle ele alalım. Peki tehlike nedir? Risk nedir? Ve en önemlisi neden bu ikisini ayırt etmek hayati önem taşıyor? Gelin bunu anlamanın en akılda kalıcı yollarından biriyle benzetmeler ve kısa hikayelerle ele alalım. Tehlike, zarar verme potansiyeline sahip her şey. Risk, bu tehlikenin gerçekleşme ihtimali ve meydana getireceği sonuç. Bir örnekle açıklayalım. Bir elektrik panosu düşünün. Panonun içindeki yüksek voltaj doğası gereği her zaman bir tehlikedir. Ama risk nerede başlar? Eğer pano kapalı, yalıtılmış ve uygun uyarı tabelaları varsa tehlike hala var. Ama risk minimum. Eğer birisi panonun kapağını açık bırakırsa risk artıyor. Eğer bir çalışan elinde metal bir tornavida ile çıplak kabloya dokunursa işte risk artık ölümcül bir seviyeye ulaşıyor. Demek ki tehlike her zaman var olabilir ama risk durumun kontrol edilip edilmemesine bağlıdır. Bu sadece bir örnekti. Peki ya başka bir açıdan bakalım. Durum gerçekten farklı mı?
Gözlerinizi kapatın. Bir anlığına her sesi susturun. Şimdi derin bir nefes alın. 50 metre yüksektesiniz. Ayaklarınızın altındaki ince metal iskele rüzgarın etkisiyle hafifçe titriyor. Aşağıda devasa bir şantiye. Vinçler hareket ediyor. İşçiler çalışıyor, makineler gürültüyle ilerliyor. Ama burada, bu yükseklikte sadece siz ve yer çekimi varsınız. Her şey yolunda gibi görünüyor. Ama gerçekten öyle mi? Tam şu anda gözle göremediğiniz bir şey var. Tehlike. Yüksekte çalışıyorsunuz. Bu doğası gereği bir tehlikedir. Yükseklik her zaman orada. Düşme ihtimali her zaman var. Ama fark ettiniz mi? Şu an düşmüyorsunuz. İşte bu yüzden tehlike sessizdir. Tehlike sizi bekler. Hareket etmez, saldırmaz ama oradadır. Şimdi gözünüz bir yere takılıyor. Birkaç adım ötede güvenlik hattı var. Emniyet kemeri hemen yanınızda. Takmanız sadece birkaç saniye sürecek. Ama takmadınız değil mi? Tam da bu noktada risk devreye giriyor. Ben yıllardır böyle çalışıyorum. Bu kadar yüksekte kim düşer ki? Zaten bir şey olmaz. Bu cümleler riskin nasıl doğduğunu gösterir. Tehlike hala orada. Ama siz ona yaklaşmaya, ona fırsat vermeye başladınız. Şimdi soru şu. Bu oyunu ne kadar sürdürebilirsiniz? Belki günlerce, belki aylarca, belki hiçbir şey olmayacak. Belki şansınız yanınızda olacak. Ama ya olmazsa? Bir anlık dalgınlık, bir ayağınız kayan bir vida kadar küçük bir şeye bastığında artık fizik konuşur. O noktada risk hesaplanmaz, gerçekleşir ve düşüş başlar. İlk saniyede beyniniz ne olduğunu anlamaz. İkinci saniyede panik başlar. Üçüncü saniyede gözünüz emniyet kemerine takılır. Hala yerinde, hala kullanılmamış. Ama artık o kemeri takmak için çok geç. Tehlike oradaydı, risk sizin tercihinizdi. Keşke. Şimdi soruyorum. Bu cümleyi yukarıdayken mi kuracaksınız yoksa hiçbir zaman kuramamak için mi bekleyeceksiniz? Beni iyi dinleyin. Bana bir şey olmaz diyenlerin hiçbiri düştükten sonra bunu söyleyemedi. Sadece tek bir örnekle yetinemeyiz. Bakın benzer bir durumda işler nasıl değişiyor. Bir yanardağın etrafında geziyorsunuz. Kraterden dumanlar yükseliyor. Lav henüz akmıyor ama içeride kaynayan bir cehennem var. İşte bu tehlikedir. Eğer siz o volkanın dibine çadır kurarsanız ve geceyi orada geçirmeye karar verirseniz, işte o zaman riski artırmış oluyorsunuz. Ve işin ilginci, bazı insanlar bu riski sever. Bilim insanları volkanları incelerken sınırda gezerler ama önlem alırlar. Isı sensörleri, tahliye planları, dayanıklı ekipmanlar. İşte risk yönetimi burada devreye girer. Bu yüzden hayatta en güvenli kişi tehlikeden kaçan değil, riski akıllıca yöneten kişidir. Peki ya farklı bir senaryoda aynı mantık işler mi?
Gelin birlikte bakalım. Yangın insanoğlunun en büyük icatlarından biri olduğu kadar kontrolsüz kaldığında en yıkıcı tehlikelerden biridir. Bir binada yangın çıkması doğası gereği bir tehlikedir. Ancak burada önemli olan nokta şu. Bu tehlike doğrudan bir zarara yol açmaz. Zararın oluşup oluşmayacağını belirleyen şey riskin nasıl yönetildiğidir. Örneğin yangın çıkışlarını açık tutarsanız yangın riskini azaltırsınız. Eğer yangın çıkışı önüne malzeme koyarsanız riski artırmış olursunuz. Burada gördüğünüz gibi risk yönetimi tehlikenin etkisini kontrol altına almakla ilgilidir. Şimdiye kadar olayın mantığını çözdük. Ama bir de şu açıdan bakın. Denizde yüzerken şu soruyu sordunuz mu kendinize? Acaba bu suların derinliklerinde benim farkında bile olmadığım bir şey dolaşıyor mu? Okyanus her zaman köpek balıklarının doğal yaşam alanıdır. Onlar oradadır her zaman. Ama asıl soru şu. Tehlike her yerdeyken risk nerede? Kıyıya yakın bir noktada yüzüyorsanız şanslısınız. Ama açıldıkça, sörf tahtamızın altındaki karanlık derinliklere yaklaştıkça risk artar. İşte bu yüzden profesyonel sörfçüler rastgele bir dalgayı kovalamaz. Özel kıyafetleri giyer, en güvenli noktaları seçer, hareketlerini hesaplar. Çünkü tehlike değişmez ama risk yönetilebilir. Tam da tamam anladım dediğiniz anda durumu biraz daha farklı bir noktadan ele alalım. Bir ev düşünün. Her yer yanıyor. Alevler tavanı yutmuş. Bu tehlike. Ama biri çıkıp diyor ki son bir sigara içeyim. İşte o anda risk sadece ateş değil, aptallığın da alev aldığı andır. Çünkü bazen tehlike değil, insanın önemsememe hali öldürür. Yani tehlike yangındır. Riski ise senin umursamazlığındır. İşin özeti. İş güvenliği sadece prosedürlerden, tabelalardan ya da formalitelerden ibaret değildir. İş güvenliği bir satranç oyunudur. Karşımızda her zaman tehlikeler vardır. Tıpkı satrançtaki tehditler gibi. Bu tehlikeler de değişmez. Hep oradadır. Ama bizi mat eden tehlikenin kendisi değil, onu fark etmemek ve doğru hamleyi yapmamaktır. Şahımız tehdit altında olabilir. Ancak doğru hamlelerle riski bertaraf edebiliriz. İşte iş güvenliği tam da budur. Önceden görmek, öngörmek ve riskleri mat etmek. Eğer biz satranç oyuncusu gibi düşünmez, sadece günü kurtarırsak risk bir sonraki hamlede bizi gafil avlar. Ama tehlikeyi iyi analiz edip riski yönetirsek oyunu biz kazanırız. Unutmayın, iş güvenliği riski hesaplamayanların değil, riski yönetenlerin oyunudur. Satrançta olduğu gibi iş güvenliğinde de hamle sırası her zaman sizde. Rota belli. Tehlikeyi tanıyın, riski yönetin ve her zaman güvende kalın.